Baba. Baba. Sizi öldürdünüz lan mı? Onları siz öldürdünüz. Kendine red bir telefon sapı var diyor. O telefon sapı değilmiş. Alo. Gençlik parkına bir tabut gömdüm. Fazla vaktiniz yok. Niye burada hala bu? Ha? Kolay yeriz ya. Şimdi bir, bir, bir konuşur alttan alın tamam. Nurettin gittiğinden pezevenk var ya, Memduh'la bir derdi var diye. Neden annesini gömüyor? Konuş lan! Köpek gömüyor, insan gömüyor. Herifin derdi benimle abi, anlasana. Bu işin arkasında örgütlü güçler var. Emniyet içinde kurulmuş olan gizli bir örgütten bahsediyordu. Ya bu adamlarla uğraşılmaz. Birileri bu polislerin arşivdeki dosyalarını ortadan kaldırmış. Kafada mısın, polis misin? Nesin sen? Ulan sen kendini ne zannediyorsun be? Seni kim üzdü bu kadar? Yani derdin ne? Niye böylesin? Bakanlık olayı çözebileceğimizi hiç hesaba katmamıştı. Bizi meslekten ihraç ettiler. Adam katil. Evi kolu sallaya sallaya dolaşıyor. Birilerini gömüyor. Siz de gerçekleri gömüyorsunuz. Siz de katilsiniz. Bu iş ortaya çıkarsa eskiden yapılan bütün pislikler de ortaya çıkacak. Ortada olay falan yok. Varsa da kapandı. Kim kapattı? Redkit birini daha görmeyecek. Bize iki kişi demişti. Ne oldu? Korktun mu sandın? Bak başkomiserim. Bazen çok sevdiğimiz insanları da harcamak zorunda kaldığımız olur mu? Harcayın lan. Harcamazsanız zayıf edersiniz.